Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung A yirmi bir S sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Normal iğneyle ya da toplu iğneyle açmaya çalıştığınız zaman ucu sivri ya. Şöyle yuvaya takıyorsunuz. Bastıkça daha çok aşağı iniyor. Cihaz garantiliyken garanti dışı oluyor. Sim yatağı, ekran zarar görüyor. Samsung A yirmi bir S iki sim kartı aynı anda kullanabiliyorsunuz ve aynı zamanda hafıza kartı kullanabiliyorsunuz. Bazı modellerde hafıza kartı kullandığınız zaman ikinci simi kullanamıyorsunuz. Fakat bu modelde her iki sim kartı aynı anda ve hafıza kartı da beraberinde kullanabilirsiniz. Şöyle takıyoruz. Bazen sim kartı taktığınız zaman algılamadığı zaman yeniden başlatın ya da uçak moduna aldıktan sonra tekrar etkinleştirin. Evet, şu anda Turkcell yazımız geldi. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.